Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Serkan, kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün kanatlı hayvanlar pazarındayız. Yani güvercin pazarını demeyeyim. Kanatlı hayvanlar. Şöyle bir tezgahları gezelim. Neler var neler yok hep beraber görelim. Gel İbo. İbo ile geldik. Burada tavuklar var baksana kanka. He?
Tavuk, tavşan.
Tavşan mavşan hepsi de var ya. Bu nasıl bir tavşan lan?
Bu ırk ırk. Şu Hollanda cinsi. Şu Hollanda cinsi. Bunlar yerli ırk.
Gözleri bile gözükmüyor ya. Kazlara mazlara bak.
Evet, ördek. Ördekler
Yabani mabani ördek hepsi var ya. Al buradan bir inni almak lazım. Yılbaşı için.
yılbaşı geçti ya.
Şunlara baksana. Ha, Hint horozu, Mint horozu yeni yeni kurulmaya başladı pazar. Bunlara bakalım abi. Tezgahlara bakalım. Şöyle gir koluma ya.
Burada yumurta tavuğu.
Ha?
Bunlar etlik tavuk bunlar. Aa, böyle alacaksın etlik tavuk.
Etlik. Ha?
Etlik tavuk. Yumurta tavuğu.
Vallahi bir sürü tavuk var ya. Ördek mördek. Gel şöyle dönelim, orada bir şey yok pek fazla.
Karşı tarafa gidelim. Karşıda.
Sakarya Adapazarı'nda bu. Emirdağ mezarlığın karşısı. Daha yakın bulabilirsiniz arkadaşlar. Kanala video izliyorsanız kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz. Yorumlarınızı, beğeninizi bekliyorum. Kolay gelsin abi.
Böyle. Köy tavukları.
Hint horozuna baksana. Bunlar insanları kovalıyor ya.
Burada tavuklar var. Burada köy tavukları var.
Köy tavukları mı? Bunlar yumurta tavuk falan da.
Ya yumurta tavuğu. Gezen tavuk diyorlar ya.
He.
Onlar işte.
Ya yemin ediyorum kuştan çok tavuk varmış burada ya.
Burası zaten tavuk pazarı. Kuşlar da gelir az sonra.
Baksana bunlar ördeklere bak.
Çok değişik ördekler var ya. İlk defa görüyorum böyle ördekler.
Bak şu mesela şuradaki tavuğu görüyor musun? Beyaz tavuk.
Hı.
Ondan bende vardı.
Onlara ne tavuğu diyorlar?
Bunlara koşun diyorlar. Blue Mottled.
Baksana şuraya ya. Ufacık tavuklar var.
İspençler var bak mesela. Kar yağdı ispençler.
Bak burada güvercin var. Çikolatalara baksana lan. Ben bir takım böyle bir çikolata alacağım ya.
Nasıl?
Çikolata. Sormak lazım aslında kaç para diye.
Bunlar koşun.
Bana ne güzeller ya.
Blue Mottled.
Baksana.
2+1 bunlar. 2+1 diye geçiyor iki tane. İspençler. Habeş. Şu Sultan.
Bunlar hasta. Şey bak. Bunlar hasta abi.
Kaç para bu ballı takımlar?
Takımları 130 lira.
Oyun durumu?
Akşam aldım.
He.
Sen dişi nereye kırıyorsun bu? Beyaz mı?
Ha, bir tane dişi beyaz var ben. Şey erkek beyaz var.
Valla ummadık taş baş var.
Bunlar ne kadar?
Ne istiyorsun dumanla?
200.
200.
Oyunlu mu?
Dumanlar sökük. İçeride dışarıda oynar.
Ya ben bir tane dişi arıyorum beyaz. Benim bir tane beyaz var. Bir de portakal dişi arıyorum.
Bu pazar daha çoğalır mı bu saatte? Daha sonra?
Belli olmaz. Arabası olan geliyor. Yağmurda yok. Havaya bakabiliyor.
Aynen. Hava çok güzel ya.
Ama artık önceki gibi yok ki.
Tabii önceden çok kalabalıktı ya.
Evet.
Mesela bu köprü başındayken suyla yere düşmüş.
Ya Karanlıklara ihalelere gidiyorduk ya.
Şu an getirdiklerim kalmaz yani önceki şey olsaydı, pazar olsaydı.
Aynen. Tavuk pazarına dönmüş biraz daha.
Tavuk da orası da.
Gelip
Şurada yanlış hatırlamıyorsam ayrıyetten bir branda geliyordu, bir adam geliyordu oraya komple güvercindi.
Eskiden ben
Olduğun kadar hiç olmadı. Hep bunlar.
var var. Buraya kurmuştu şöyle. Komple güvercindi. Branda üstü böyle. Yanların branda. Yazın da ama.
Keçili dedi.
Yazın sıcakta.
Ben dedim keçili mi? Yemek. Evet. Yani arada bir geliyorum. Pek gelmedi.
Bak orada karşıda var beyazlar, bakalım.
Nerede?
Karşıda. Ama erkeğe benziyor. Burada posta güvercinleri var.
Yalçın. Bir şey yapalım şunlarda.
Kolay gelsin abi. Beyazlar dişi mi?
Erkek abi. Beyazlar erkek.
Erkek mi?
Erkek.
Dişi olamaz bu.
Ben de erkek dişi diye aldım. Erkek çıktı. Doğruya doğru.
Bende erkek var. Benim kendi yavrum.
Hı hı.
Bir erkek çıktı. Bir tane de portakal çıktı. İkisi de erkek çıktı. Eş arıyorum şimdi. Bir tane portakalı bir tane buldum.
Portakala buldun ha. Portakala bulmasaydın burada bir tane dişi vardı.
Ama portakalı
Hazır sökük. Birinden aldım bunu. Çok uygun fiyata aldım dişi.
benimkini
Hazır kuş istiyorsan sor. Senin soydan da getirebilirim.
takım mı?
Takım.
Ne kadar oluyor?
1100 lira.
Oyun kuşu mu onlar?
Yok, bunlar oyun kuşu değil.
Oyun kuşu arıyoruz ya.
Bunlar bu kadar.
Posta mı?
Ha, biliyorum onu.
Oyun kuşları da var. Hünkârlar var böyle takım takım. Bunları getirmiyorum pazara.
Evet, ya biz genelde oyun kuşu.
Burada değişik bir hayvanlar var. Tavşanlara bak.
Hendek'te de 3 tane horozunu sattım. Bunlar da çarşamba günü geldi.
Bıldırcın. Yani pazarı gezdiriyorum arkadaşlar. Kutu yok ya. Nerede olacak kutu bende? Ne?
Dişiymiş. Onu da gök var ya bir tane. Limon.
Oğlum o limon erkeğe benziyor ya. Nasıl dişi ya?
He?
Erkeğe benziyor kuş ya.
Şu
O da erkeğe benziyor.
dişi dedi bana.
Yok ya, erkek o ya. Ben kuştan anlıyorsam, yanılmıyorsam erkek o kuş.
Bu dişi mi? Erkek dedi de arkadaş.
Hangisi?
Şu.
Bu limon.
Dişi.
Dişi mi o? Vallahi Allah. Ya çok kalıplı, kafa mafa büyük.
Yok, kafa dişi hayvan.
Ha, dişi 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 o, tamam, dişi dişi.
Diğeri erkek.
Diğeri erkek. Dişi o ya.
Yanlış anlamayın da.
Yok doğru söylüyorsun abi.
Yok yok tamam. Yok yok yanlış anlayalım dedim ben.
Doğru tamam.
Yani yok yanlış almayın yani.
Fazla şey yapmıyorum. Soruyorum arkadaş yılların kuşçusu da o yüzden.
Ha, o zaman bilemem.
Ben şey yapmıyorum.
Ben söylüyorum, ben mesela takım diye alırım kuşu, beğenirim, hoşuma gider. İkisi de erkek çıkar getiririm buraya yani, yapacak bir şey yok.
Ben de geçen aldım. Bana dişi dedi. Lan baktım kümesin içinde dönüyor hayvan.
Bak bu da dişi, hazır sökük kuş. Kendim uçurduğum kuş.
Bu ne diyor Seko?
Bu da dişi.
Bilmiyorum ya, anlamam.
Göke gidecek mesela.
Ya bu kuş dişi, dişi değil mi?
Dişi. Bunların ikisi de dişi.
Hangisi?
Limon al bence ya.
Şu mu?
Çakmaklı var dişi.
He.
Ben limonu alalım ya.
Ya ben önce erkeğe benzettim o kuş ama erkek değil mi?
Erkek.
Erkek o ya. O da erkek.
Erkek abi.
Beyaz. Var mı abi?
Şu uçurduğun kuş dişi miydi?
Eyvallah canım.
Hangisi? Dişi. O garanti dişi.
Onu alayım mı?
Al ya.
Şeye gider işte ya göke. Hem uçuyormuş.
Ha, yaptım abi. Çok ucuza verdiğim traktörler vardı.
Gel. Gel buraya gel. Abi ya ben arkamı dönüyorum kuş alıyorsun sen bir bekle ya. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Abi ne acele ediyorsun sen ya? Videoda izleyemem bir şey diyemedim yani. Sana erkek kuşu kastıracaktı. Sonradan baktı kıvırmaya başladı. Ya bırak o, sen bekle ben sana süper kuş indirecektim ya.
Yok alacağız da oğlum bunu şey aldım ya göke. Beyaz almadım ben.
Ya bırak olsun. Mermi gibi kuşlar var abi ya. Neyse ben, pazarlık ben şimdi sana da bir şey diyemiyorum. Alma etme. Adama da tezgahına da şey diyemiyorum. Horozlara bakalım. Arkamı dönmüşüm pazarlık yapmış kuşu aldım diyorsun.
Hayır ben o limon için dedim onu.
<coughs>
Limon güzeldi. Gökle dedim çiftleştiririm. Gök kaldı ya.
Ne? Gel mesela şuraya bakalım.
Bu İbrahim abinin oraya bırakayım ya.
Gel gel bırakırız ya. Şöyle bakalım gel. Bak buradaki daha iyiydi. <clears throat>
Yok varsa dişi gök var.
Bunlar 150 liradır yalnız ha, bilgin olsun.
50 dedin ya tane tane.
Hayır, o uyumsuzlar için söyledim. Zaten adam ikisine 140 lira 150
Kolay gelsin.
Öyle dedin diye, öyle dedin diye
lira verdi.
Bak şu ibikli güzel.
ben.
Yok.
Dişi mi?
Tane tane 50 deyince.
Dişi o kuş.
Abi bak buradakilerin hepsi 50'şer lira. Bunlar 150 lira.
Onlar ayrı diyor.
Bunlar ayrı. Bunlar oyunlu kuş.
Onlar sökük.
Şu ibikli göke bakabilir miyiz ya?
Sökük. Ha. Dişi.
Dişi lazım zaten. Tutsana şunu. Tutsana şunu. Kapatma.
Oğlum aynısı ya. Yok ya değil de.
Posta mı lan ne o?
Güzel o.
Bu limonun eşi bu muydu?
Ya eş değiller ama dişi erkekle eşleştirsen eş olur.
Ne kadar diyorsun buna?
50.
O 150 milyon para verdim. Bunu alırız işte.
Alayım onu da oğlum. Sıkıntı yok.
Sen bilirsin, al.
Kuşların hepsi güzel abi. Güzel.
Alayım abi onu.
Al. O biraz kutu küçük ama neyse. Uzak bir yere gitmeyeceksen sıkıntı değil.
Merkeze gideceğiz ya.
Ha, tamam. Bereketli abi.
Güzel o kuş.
Bakayım.
Arabaya koyarım yani.
Gel. Kolay gelsin. Ya şöyle de bakalım ya. Oradan alacaktın işte bak. Bunlar makine bak. İbikli mibikli güzel. Arkadaşlar videoyu beğenin. Bir iki tane kuş aldık. İbo benden habersiz aldı ama olsun. İbikli hoşuma gitti. Paça takımı falan filan. Güzel. Onları makasla kalkmasın. O dişi güzel.
Yeter o iki tanesi. Beyaz artık.
Sen söylemeseydin buradan iki tane alırdık işte. Bakayım diş. Tepeli'yi de alırdık. Bak tepeli gök vardı ya. Neyse yapacak bir şey yok. Gel biz pazara gezelim. Kuşlar.
Sağlıklıydı değil mi sanki o?
Ha?
Sağlıklıydı.
Sağlıklı bir olmasayla ben onu iyileştireyim İbo. Bak cebimde bomba var.
Ne o? Hidrodoksin.
Yok. Mucize. Etten vuruyorum hayvana.
He.
Her şeyi iyileştiriyor. İyileştirdiği hastalıklar da var yani. Çoğunu iyileştiriyor. Yemsizlik, memsizlik.
İspençler öyle.
Tavşanlara bak lan ne kadar değişik.
Bizimkiler de vardı işte böyle.
Ha?
Yavrulamış ya. Fare girmiş kanki. <clears throat> Yemiş hepsi.
Arkadaşlar videoyu sonlandırıyorum. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olup bana destek olabilirsiniz. Şimdiden Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.